Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ayva marmelatı yapacağım. Şimdi bunu böyle temiz yıkadım bir güzelce. Ondan sonra bunu böyle düdüklüye koyuyorum. Tencerede de tabii tencerede de yapabilirsiniz çok yapılırsa. Ben az bir şey yapacağım şimdi size. Ayvama bir bardak su koydum pişmesi için. Şimdi bunun ağzını kapatıyorum. yirmi dakika pişecek. yirmi dakikadan sonra alacağım. Ondan sonra ister kevgirden geçir, ister blenderdan geçir. Nasıl kolayına gidiyorsa öyle yapacağım. Ondan sonra şekerini katıp pişireceğiz. Bir on dakika böyle hiç bırakmadan karıştıracağınız. Bu böyle kendi koyuluğunu kendiniz ayarlayana kadar. on dakika böyle kaynatacaksınız. Ondan sonra alacaksınız. Çok tatlı, çok güzel, çok doğal bir marmelat oldu.